Tek bu.
Çok güzel.
Gelsin abi,
Bas
Bas beni götür Semih.
geçsin abi.
bas bas bas.
Semih götür beni Semih.
İçeri girdim direkt.
Biz de giriyoruz ama önümden bir kişi girdi herhalde. Girmedi.
Sen daha önce girdin. Ha burada adam var, adam var.
Şuradan geliyor.
Marked a location.
Abi geldi önümde. Çekme çekme.
Buraya bak, buraya bak.
Abi.
La oğlum niye gelmediniz lan arkamıza?
Abi gelseydin.
Önümdeler Anıl.
Ben arkamdan geldim. Nereye attı la bizi?
Arkada bize sıkıyor.
Abi attığı yere bak ya.
Vay anam. Haritada nere? Bura var mıymış la?
Anıl bir sağıma geçsene kardeş. Sağıma geç.
Marked a location.
Anıl sağıma geç. Anıl duymuyor ki beni.
Bak şimdi mikrofonu açacak. Abi duyuyorum da mikrofonum kapalıymış.
Ota bak lan nasıl oynuyor. Ha, ne oldu? Niye sıktın o kadar? Ha, pusmak bizim işimize değil ya.
Yok. Bak biz burayı bekliyoruz ya, hep öbür tarafa giderler ha. Buradan bir baba
Aynen abi.
Marked a location.
yiğit geliyor.
Geliyor geliyor. McLaren geliyor.
O adam kullanarak mı gidiyor?
Enes McLaren şurada. McLaren şuraya geçti ha.
Marked a location.
Sür. Sür. Kalan sür dedik ya işte.
Abi.
Git git McLaren orada, git git.
McLaren'den mi gidiyor? Okey.
Oha.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Benim canım çok. Yerim de sağlam.
Çok iyi be abi.
1v4'müş, 1v3 atıldı. Enes mermi vereyim gel. Ne istiyorsun?
Şu drop'a gidelim kardeş. Gelin de.
Ah!
Aha.
Abi çok güzelsiniz be.
Elinize sağlık.
Oğlum benim kill ne oldu lan böyle?
Adamlara bir sprey atmışım.
Adam uçtu. Aynen uçuyorlar.
Aha.
Ya arkadaş.
Sanki oraya girince mermi işlemiyor abi. Aa!
Ne yapıyorsun Enes la?
Enes abi.
Kardeş bu şeyin bug'ı beni öldürüyor ya. Araba bug'ı var ya.
Enes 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 şunu vur şunu vur.
Abi iki tane bot kapışıyor.
Marked a location.
Hemen bakalım. Aynen abi iki tane bot kapışıyor.
Marked a location.
Oğuz abi.
Aynen aynen. Uçup geri düşüyorsun. Canın da gitmiyor bir daha.
Aynen aynen. Baksana şuna. Her yeri görürüm ki ben buradan. Oğlum abi.
Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Gelmiyor.
Bilmedi bilmedi bilmedi.
Alo.
Çekil.
Alo.
Heh, ses geliyor şimdi.
Geliyor geliyor.
Gelmiyor abi sesin.
Ya oğlum sabahtan beri kıvranıyorum burada. Kulaklığa bir şey oldu.
Lan yere yet. Yavşak.
İnandık. İnandık inandık. <laughs>
Kıvranıyorum ayağa. Benzin var mı?
Yok.
Arabada var abi.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim.
Bende yok kardeş.
Arabadaki benzin değil oğlum. Cebindeki benzin soruyor. Yavşak.
Yolun ortasında bir şey mi var? Bana yolun ortasında araba bırakmışlar.
Geliyor oğlum o araba. Adamlar var orada.
Adam var adam var adam var. Al onu.
Bırak bana, sal bana. Adamın ettiğine bak hele ya.
Çektirtme çektirtme çektirtme.
Marked a location.
Yemin ediyorum bak adamın ettiğine bak ya.
Adam ne var ya.
Oğuz gördün mü lan, yine kendimi siper ettim sana.
Sağ ol kardeş.
Sesim geliyor mu?
Geliyor
Gelmiyor.
Geliyor geliyor yok.
kardeş, geliyor.
Keskin var bende kardeş. Alacağını vereyim sana.
Ya o.
Tamam. Tamam. Tamam kavga çıkmasın.
Oğlum niye kavga çıksın, manyak mısın? Sesim kesildi sanıyorum ya.
<laughs> Harbiden abi. Tamam tamam abi benim için kavga. Ya tamam abi ya.
Hı hı. Bakala bak.
Adam var sanki gaz ya. Adam ha yok.
Adam değil misin?
Oğuz 2. O motoru hep adam olarak görür.
Uzak.
Kalan Semih de görecek demek.
Adam var ya ben şey gibi zıplattı ya. Arabaya altımızı aldı, bir şeyler yaptı.
8 var, attım buraya. Almamışsın zaten, atmadım.
Ben aldım 8'i. Al 4 attım buraya. İsteyen var.
Gidelim abi. Burada çok durmayın. Gidelim abi. Gez abi gez.
Burada araba gördüm gibi gidiyor.
Bak çok güzel adam var. Gez abi. Burada niye durdun Oğuz lan?
Keskin var mı keskin?
Biraz ileri gidiyormuş.
Drop benim, drop benim, drop benim, drop benim, drop benim, drop benim, drop benim.
<laughs>
Bak bak ya. Bak ya.
Ya senin bu.
Buggy.
Geldi lan.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi. Abi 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 abi.
Dur oğlum bir sakin ol. <laughs> Semih. Ya bu Semih öldü.
Oğuz.
Sen şeyi kaldır, ben 8x alacağım onu.
Panik yok, ben halledeceğim. Panik yok, ben halledeceğim. Panik yok. Arkaya bakın siz.
Neyse gelmişken drop'u alayım bari.
Panik yok, ben ayarlayacağım onu.
Aa, abi AVM var.
Enes bende 8 var gel.
AVM var.
İstemem istemem istemem. Drop sizin olsun abi. Drop yüzüne kavga ediyorlar ya.
Aldım abi beleş. <laughs>
Bari alayım AVM'yi ben baba.
Ego, Ego. Aa bacı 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 petrol.
Marked a location.
Lan. Sağanak oldum. Semih.
Sağ taraf baygın, sağ baygın.
Aynen sağ baygın Anıl al.
Anıl abi bende.
Sol 2 alıyor beni, alıyor beni, alıyor. Sol 2 dikkat edin.
Anıl abi biz iyiyiz. Bizde sıkıntı yok.
Petrol 2 ha.
Tam biri yukarı doğru çıkıyordu onun ağacın oraya doğru. Geri döndü mü?
Vallahi onu göremedim.
Bana bir info ver.
Bana niye sıkıyorsun oğlum?
Kalkanın yanında.
Bu da var.
Marked a location.
Benim bu 4x'e ne
Marked a location.
Biri bunda biri öbüründe Oğuz.
Vurdum bir tane. Peşimde düştü. Biri baygın, arka baygın.
Harikasın.
Petrol mü baygın?
Koş.
Abi petrol mü baygın?
Koş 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 koş.
Tamam aldılar.
Aldınız mı?
Aldım aldım abi.
Info verin ya.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Eyvallah. Sizin de elinize sağlık da az daha gidiyorduk ya.
Niye gideceksiniz oğlum? Biz buradayız ya.
Oğuz abi hep Oğuz abi yüzünden abi.
La vallahi, vallahi ben Sırat
Banlayın Oğuz abi.
Oğlum adamları götünüzü kurtardım oğlum.
Köprüsü'nden geçtim diyebilirim yani. Ya arabayla bizi havaya fırlatıp arkadan vurulmamıza sebep olan sen değil miydin?
He? Sen değil miydin?
Yani
Bak bak konuşamıyor. Demek ki haksız abi. Tamam.
şımarmayacaksınız.
Tamam.
Şımarmayacaksınız, fırlatırım.
Ya çocuk.
O muymuş lan o hainliği yapan? Vay hain vay.
Drop benim, drop benim diye koşuyorlar Enes bunlar.
İyi yapmışsın.
Kim diyor abi hayır.
Eline sağlık kardeş.
Niye bu kadar yalan atıyorsun ki? Abi sen bu yalanı vallahi konuş.
Ananı avradını <laughs> ateş ettim.
Burada biri daha vardı oğlum. O nerede? Buradaki düşürdüğüm nerede kardeş benim lan?
8 var lan, vereyim mi 8? O süründü kardeş o tarafa doğru.
Marked a location.
Ne tarafa doğru?
Çok iyi. Nereye baydın?
İçeri. Öldü.
Çok iyi lan.
Bacı bu ne? Ha, tamam.
Hala var, hala var.
Bomba var, bomba var.
Lan oğlum.
İki kişi almadı.
Dur dur dur. Acele etme dur. Oskan kim ya?
Ses veriyorum. Ben abi ses kasmasın diye ses vuruyorum. Yani silah sıkıyorum. Elinize sağlık. Şey ya Enes abi ses kasmasın diye ben silah sıkıyorum. Siz uğraşıyorsunuz ya.
Okey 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 tamam. Tamam.
Ver 14'ü.
O ne lan? Adam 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 adam.
Nerede adam? Adam adam nerede adam?
Marked a location.
Adam nerede? Adam nerede?
7. Çok güzel.
Gelsene abi
Bas
Bas beni götür Semih.
silah.
bas bas bas.
Semih götür beni Semih. Semih götür.
Tepeye süreyim mi direkt abi?
Sür sür tepeden, sağ tepeden al. Sağ tepeden. Aynen 10 numara.
Gel Anıl, arkamdan gel Anıl hemen.
Vurdum abi vur.
Tek bu.
Durdum vur.
Tek bu.
Hop. Enes abi dikkat abi.
Bir daha baydın.
Bindim.
Dikkat.
Dur.
Bir daha baydın.
Gel.
Bindim bindim.
Adam var, adam var, adam.
Binemedim.
Oo.
Vur vur bozkurt bozkurt ağacın orada. Çak çak çak
Marked a
Abi.
çak çak çak.
location.
Çok iyi.
Süpersin be. Koş.
Ben son anda inim seni vurayım dedim de. Direkt bana odaklanmış.
Eğim almadı ki kardeş lan.
Direkt bana odaklanmış aynen.
Aha şurası Enes. Enes şurası.
Marked a location. Marked a location.
Ya. Vuracağınız mı vurayım mı? Görüşürüz.
Abi Enes abi tek gidiyor. Enes abi tek gidiyor.
Tek değil oğlum. Oğuz arkadan destekliyor. Enes abi de gidiyor.
Tamam o tekmiş, o tekmiş. Direkt öldü Enes.
Gördüm gördüm kardeş. Gözümün önünde öldü.
Şura var.
Marked a location.
Aşağıda smoke var.
Aşağı sislenmiş evet.
On my way.
Altın baygın.
Tamam.
Orada baygın. Baygın.
Gel bana.
Şuradan soldan araba çıkıyor.
Marked a location.
Enes soldan arabayla çıkıyor kardeş.
Gel bana, bana gel abi. Bana gel, hızlı gidiyor canım.
Geliyorum kardeş, geliyorum.
Araba nereden geçti?
Sakin.
Şurada mı?
Marked a location.
Araba arkamdan gitti de orada bir AVM sıkan oldu bak. AVM sıkan oldu.
Oğuz abi kaldırdığın an alttaki nakı çeksene.
Karşı.
Tamam halledeceğiz, halledeceğiz.
Karşıda bak. Bagda o. Bagda.
Tamam nasıl ya?
Marked a location.
Aha.
Çektirme, çektirme.
Geliyorum.
Çekemez. Tamam çekemez.
Ne yapıyor bu?
Önümde. Önümde.
Eline sağlık abi. Nice win.
Sizin de elinize sağlık. Meydan okudu biraz sanki bize ya.
Galiba.
Çok güzel maç oldu ya.
Nasıl abi? Aynen aynen.
Meydan okudu diyorum bize. Bagi daha gidiyor lan. Bagi daha gidiyor lan.
Hayır. <laughs> Frenleri patlamış.
İçmiş gibi sürüyor abi. Üstümüze üstümüze.
Allah Allah.
Fren hortumuna mı patlattın oğlum? Ne yaptın?
Bilmiyorum ki vallahi kardeş, ben de anlamadım ya.